Ferdi Bey, darp edildiğiniz iddiası var. Neler söylemek istersiniz?
Valla doğrudur abicim. Sabah sabah.
Olay Eğirdir Belediyesi önünde mi gerçekleşti?
Evet, aynen. Yeni Belediyesi önünde.
E, alacağınızı istemek için mi gittiniz?
Evet, benim şahsi alacağım var o arkadaştan, Osman Coşkunsu'dan.
Şirket müdüründen.
Ha, şirket müdüründen şahsi bir alacağım var. Küçük bir hata yapmışlar zamanında ama o hatayı büyük ödeyecekler.
E, nasıl bir hata?
Ee, benim evi D, D beş verdiler şu an. Normalde C beş çıkmıştı şeyde. Ee, kurada. Bu C beşi D beş olarak değiştirdiler. Şu an e, D beşin D beşin değeri kırk milyar lira. C beşin değeri seksen milyar lira. Ben bu aradaki he, zararım var.
Ha, şu anda kırk bin lira bir e,
O zararı onlar karşılasınlar ya veya bana C beşi geri versinler.
e, sabah saatlerinde belediyenin şirkete mi gittiniz? Nasıl oldu olay?
Evet, gittim, al, alacağımı istemeye gittim ve bana oğluyla beraber e, darp etmeye çalıştı ve üstüme yürüdü.
Bize anlatabilir misiniz?
Küfürler falan filan. Ben ağzımı açmadım. Biliyorsun ben, evet şikayetçiyim, ben darp raporu aldım.
Evet, şu anda şikayetçisiniz herhalde.
Hani biliyorsun ben Kemal abicim küfür falan etmedim orada.
Peki, geç, geçmiş olsun diyoruz.
Onlar bana saldırdılar yani.
Evet, geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olasın abi. Abi sigara.
Gel gel. Git de gelirsin şeye.